Tabii ki ben bunları tek başıma yapmadım yani, takdir edersiniz ki. Eşimin bu konuda ellerini öperim. Şahane çocuk bakıyor. Ama kendisi zaten bir babaydı. 15 yaşında bir evladı var. Dolayısıyla tecrübeli bir babaydı. O yüzden onunla evlendim. <laughs> Harika bakıyor, şahane bakıyor. Şöyle bakıyor yani, tabii ki uyutma bende, tabii ki emzirme bende, işte ne bileyim gaz çıkar, altında işir, onlar bende tamam. Ama baba da onlarla konuşuyor, onları bağ bahçeye götürüyor. Çok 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 ilgili bir baba. O yüzden her erkek, her baba böyle olmalı diye düşünüyorum.
Emziriyorsunuz, ne kadar emzirmeye devam edeceksiniz?
Sütüm geldiği sürece emzirmeye devam edeceğim. Hiç emzirmeyi kesmeyi düşünmüyorum. Her ne kadar emzirme nedeniyle kilo veremesem de yine de onları daha çok önemsiyorum. O yüzden sütüm olduğu sürece emzirmeye devam edeceğim.